Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle on dokuz bin yüz kırk dört seviyelerindeyiz ve dün akşam da belirttiğimiz gibi grafikteki sıkışma devam ediyor. Kırılım hangi tarafa olacak arkadaşlar? Tabii ki genel olarak baktığımız zaman dün akşam da daha önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz gibi kırılımın aşağı yönlü olma ihtimali daha yüksek arkadaşlar. Bunu öncelikle söyleyelim, sürekli söylüyorum. Çünkü bu destek bölgesinin aşağı yönlü kırılması, altında kapanışlar görmemiz on sekiz bin üç yüz ve ardından on yedi bin altı yüz seviyesine kadar, yani buradaki kırmızı hattın alt destek noktasına kadar satışların devam etmesi, olası buradaki destek bölgesinin aşağı yönlü geçilmesiyle de on iki bin beş yüz on bin dolar seviyelerine doğru satışların hızla devam edebileceğini daha önceki yayınlarımızda bahsettik. Yine bahsediyoruz arkadaşlar. Tabii ki olumlu taraf ne? Kırılımın yukarı yönlü olması. Bu ihtimal daha az gibi gözüküyor ama tabii ki ihtimal dahilinde kırılım yukarı yönlü olursa on dokuz bin altı yüz, yirmi bin dört yüz, yirmi iki bin altı yüz ve yirmi beş bin dolar seviyeleri şu an için takip edeceğimiz direnç noktaları. Bu seviyelere doğru yükselişler olur mu? Tabii ki markete hacim gelirse, özellikle stabil coin tarafına sürekli analizini yapıyoruz. Stabil coinlerde bir geri çekilme, grafiğinde bir geri çekilme olursa, yatırımcılar Bitcoin'e, altcoin'e doğru yönelirse bu ihtimal olabilir ama şu an için bu ihtimal düşük ihtimal. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki destek hattının veya direnç hattının kırılımına bakmamız gerekiyor. İşleme girilecekse veya işlem yapıyorsak da mutlaka yakın vade stoplu işlemler yapmalıyız. Özellikle kaldıraç tarafında arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafındaki durum bu şekilde arkadaşlar. Bir de haftalık zaman diliminde baktığımız zaman buradaki kırmızı hattı biliyorsunuz iki bin on yedi tarihi zirve seviyesinin üst direnç noktası, aşağısı da biliyorsunuz iki bin yirmi hareketinden önceki son destek noktasıydı. Şu an için son beş aydır bu seviyenin üzerinde, bu seviyeyi destek olarak takip ediyoruz. Haftalık zaman diliminde baktığımız zaman da iki bin on yedi tarihi zirve seviyesinin altında son beş haftadır kapanışlar yapıyoruz. Bakın grafiğe şöyle baktığımız zaman hemen şöyle getirelim arkadaşlar. Bakın buradan hemen iki beş Eylül tarihinde buradaki zirve seviyesinin üzerinde kapanış yapmıştık ve daha sonra buradan geri çekilme ve şuradaki son üç dört hafta biz e, hatta şuradaki kırmızıyı sayarsak iki bin on yedi tarihi zirve seviyesinin üstünde kapanış yapamadık. Sürekli buradan red geldi. Onun için burada düşüp düşüş onayı alıp bu şekilde hareketlerine devam edebilir arkadaşlar. Sürekli uyarıyoruz. Tabii ki şöyle bir durumda var arkadaşlar. Tabii ki geri çekilmesi kenarda nakit olanlar için iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilecektir.
Kenarda nakit olmayanların tabii ki bu seviyelerden Bitcoin'in özellikle bahsettiğimiz on iki bin beş yüz seviyelerine, on bin dolar seviyelerine geri çekilmesi altcoin'lerin şu anki seviyelerinden yüzde altmış, yüzde yetmiş daha geri çekilmesi demektir. Onun için altcoin almak yerine şu an için öncelik Bitcoin ve Ethereum tarafında alıcılı olmak lazım. Onu da her zaman söylediğim gibi arkadaşlar kademeli almak gerekiyor. Kademeli alım yapmalıyız. Her zaman bunu yapmalıyız arkadaşlar. Kenarda mutlaka nakit bulundurmalıyız. Yoksa bu piyasa içine çektikçe çekiyor. Dibin dibi var arkadaşlar. Onun için kenarda her zaman yüzde elli, yüzde kırk, yüzde yani durumunuza göre arkadaşlar, kendi portföyünüze göre mutlaka nakit bulundurun, bulundurmalısınız. Bitcoin tarafında şu an için takip ediyoruz. Yukarıda on dokuz bin üç yüz elli seviyesi, üç yüz seviyesi şu an için alçalan trend direnç noktası. Aşağıda ise on sekiz bin dokuz yüz seviyeleri şu an için takip ettiğimiz destek noktası. Bir de Bollinger Bandına bakalım. Banttaki durum nedir? Evet, banda baktığımız zaman on dokuz bin dört yüz on iki seviyeleri şu an için bugün için takip edeceğimiz direnç noktaları. Hareketli ortalamalar bazında baktığımız zaman tabii ki yükselişlerin gerçekleşebilmesi için mutlaka elli günlük hareketli ortalama, yani yirmi bin dolar seviyesi üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tabii ki bugün için daha önce yapmış olduğumuz bir uygulama vardı arkadaşlar. Yükseliş potansiyeli içeren altcoin'ler paylaşıyorduk ara ara. Bunları bundan sonraki videolarda fırsat buldukça paylaşmayı düşünüyorum. U S D T dominans tarafına bakalım kısaca. Ondaki durum nedir? Evet, şöyle grafik açılsın. Evet, U S D T dominans tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar şu an için e, dün biliyorsunuz Fibonacci sıfır nokta beş seviyesinden bir tepki yükselişi, yükseliş gelmişti. Dönüş gelmişti burada. Yani şu şekilde bir hareket, kırılım ve kırılımdan sonra buradaki desteği test etti. Yukarı yönlü şu an için buradaki dün akşam aldığımız trendin üzerinde kalmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde kalmaya devam etmesiyle beraber yukarıdaki sekiz nokta üç seviyesine doğru yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Hemen şöyle alalım, şurayı düzeltelim. Bakın dün üzerinde bu trendin üzerinde kapanış yaptı. Şu an için bu seviyenin altında. Tabii ki bu seviyenin altında kalmaya devam ederse tekrar bir geri çekilme söz konusu ama genel anlamda baktığımız zaman yükselen trend devam ediyor. Burada yükselen trendin devam etmesi Bitcoin tarafında geri çekilmeyi destekliyor arkadaşlar. Onun için dikkat etmeli mi? Dikkat etmeliyiz. Son olarak biraz da Ethereum tarafına bakalım. Evet, Ethereum tarafına baktığımız zaman da hemen şöyle grafiği düzeltelim. Burada biliyorsunuz bir azalan üçgen formasyonu oluşma içerisinde Ve aşağıda bin iki yüz yetmiş üç dolar seviyesi şu an için destek olarak takip ettiğimiz önemli seviye. Bu seviyenin aşağı yönlü geçilmesiyle beraber bin dolar seviyelerine kadar satışların devam etme ihtimali yüksek arkadaşlar. Bakın buradaki destek hattı görebiliyorsunuz grafiği. Şurada azalan tepeler yapıyor. Burada buradaki dip seviyeler aynı seviyede ve bu azalan bir üçgen formasyonudur. Ee, tabii ki aşağı yönlü kırılmasında üçgenin buradaki genişliği kadar satışın gelmesi beklenir. O da yaklaşık bin dolar seviyelerini gösteriyor arkadaşlar Ethereum tarafında. Tabii ki Ethereum tarafında şu an için alıcılı olmak çok doğru olmaz arkadaşlar. Geri çekilmelerde biliyorsunuz Bitcoin tarafında sadece alım yapmıştım. Ethereum tarafında herhangi bir alım yapmadım arkadaşlar. Bekliyorum henüz. Tabii ki biraz daha geri çekilmesini bin dolar, bin doların altında altı yüz dolar seviyelerini test etme ihtimali yüksek arkadaşlar Ethereum'un. Tabii ki bu beklenti olur mu bilemiyoruz ama olma ihtimali şu an için yüksek arkadaşlar. Hemen bugün için biraz yükseliş potansiyeli içeren üç tane altcoin var arkadaşlar. Bunları paylaşalım. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Çok fazla detaylı analiz yapmadan. Şöyle baktığımız zaman son günlerde J S T tarafında hacim yüksek arkadaşlar. Bu bölgede ortalamalar seviyesinin üzerinde bir hacim var. Ve bu bölgeden gelen bakın bir alçalan trend, şu bölgeden gelen bir alçalan trend ve bu alçalan trendi şu bölgede bakın kaç defa test etmiş. Yani şuradaki iki noktayı aldık arkadaşlar. İki tane noktayı birleştirdik. Teknik analiz yapmak çok zor bir şey değil arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı defa burayı denedi. Geçemedi ve üzerinde günlük kapanış geldi dün. Bugün de üzerinde kalmaya devam ediyor ve hacim de bu yükselişi şu an için destekliyor. Onun için yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir. Peki nereye kadar devam eder? Bu tarz formasyonlarda genelde buradaki başlangıç noktasına kadar devam etmesi beklenir. Ama önceki direnç noktamız hemen şuraya alalım. Yaklaşık sıfır otuz beş seviyelerinde bir direnç noktası var. Daha önce bakın bu bölgelerden dönüş yapmış, destek olmuş. Burada da direnç olmuş. İlk hedef noktası burası olarak takip edilebilir. Diğer hedef noktası da kırk altı seviyesi arkadaşlar. Olumsuz bir durumda yirmi sekiz kırk seviyesinin altında gün kapanışı görürsek stop olmak gerekiyor arkadaşlar. J S T tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Bir sonraki analizimiz P I A arkadaşlar. P I A'yı biliyorsunuz ciddi bir hareket yaptı. Nereden? yetmiş iki seviyesinden elli seviyelerine kadar inanılmaz bir yükseliş. Bu da yaklaşık neredeyse sekiz x'lik bir yükseliş yaptı. Tabii ki bu yükselişten sonra yükselişine devam edebilir mi? Etme ihtimali var arkadaşlar. Şu an için grafikte böyle bir görüntü var. Ee, an itibariyle yüzde dokuzluk bir yükseliş var. Tabii ki bu seviyeden hemen almayın arkadaşlar. Bir takip edin. E, dört saatlik bir grafik şu an için takip ettiğimiz. E, olumsuz durum buradaki bakın şuradaki destek hattının aşağı yönlü kırılması, kesinlikle pozisyondan çıkmanız gerekiyor. Eğer buradan alım yaparsanız.
Geri çekilmelerde şuradan alım yapılabilir mi? Bakın yirmi altmış sekiz seviyesi şu an için destek olarak takip ettiğimiz nokta. Buradaki destek hattından alım yapılabilir arkadaşlar. Ama yakın vade stop koyularak, çünkü ciddi yükselmiş bir altcoin. Tabii ki buradan bir e, yükselişine devam edebilir mi? Burada bu şekilde bir formasyon gözüküyor arkadaşlar. Yani şöyle aldığımız zaman burada şu formasyonu devam ettirme durumu söz konusu, yaklaşık bir otuz seviyelerine kadar. Ama e, şunu dikkat etmemiz lazım. E, tabii ki riskli olduğu için bu yirmi sekiz yirmi altmış sekiz seviyesinin altında, hatta sıfır yirmi seviyelerinde mutlaka yüzde on beşlik bir e, zarar e, gözüküyor ama tabii ki bu yirmi üç on yedi seviyesinden alım yapmamak, e, hemen buradan alım yapmamalıyız. Eğer portföyümüzü üçe bölüp en azından e, buradan bir kademe aldıysak biraz daha aşağıdan, biraz daha aşağıdan kademeli bir şekilde almalıyız. Baktık teknik çalışmadı, düşüşe geçiyor. O zaman stop olmalıyız arkadaşlar. Eğer ki teknik çalışırsa, yukarı yönlü hareketine devam ederse ilk gideceği nokta yirmi dokuz otuz dört seviyesi. Daha sonraki seviyelerde arkadaşlar böyle otuz altı ve zirve seviyesi yaklaşık kırk dokuz elli seviyeleri takip edilebilir. Tabii ki bu seviyeleri yukarı yönlü geçilirse ciddi hareket devam edebilir arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki küçük miktarlarda deneme yapabilirsiniz. Son analizimiz, analizde R A T arkadaşlar. R A T'ı da neden aldım? Aslında baktığımız zaman aşağıda çok ciddi bir hacim yok ama grafiği güzel arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman uzunca bir süredir gelen bir alçalan trend ve bu trendin üzerinde bir kapanış yapmış. Daha önce bu seviyeyi denemiş, geçememiş ve tabii ki bu tarz hareketlerde şöyle bir ciddi bir hacim oluşmuş. Hacim artık yavaş yavaş düşme noktasına gelmiş. İyice artık e, insanları artık gözden uzak olma durumuna gelmiş. Ve baktığımız zaman buradaki de şöyle önemli bir destek noktası arkadaşlar. Yaklaşık bir seksen yedi seviyeleri de, hatta şöyle de alırsak daha net olacak. Bakın bir seksen dokuz doksan seviyelerde önemli bir destek hattıymış. Bu seviye kırıldıktan sonra ciddi bir hareket yapmış. Benzer bir hareket olabilir mi? Olma ihtimali var. Hacim şu an için bu yükselişi desteklemiyor ama buradaki trende bakın, trend burası, trendi kırmış, tekrar kırdığı direnci test etmiş ve buradaki dönüş hattında, yani şu an için bir seksen dokuz seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü denemeler olacaktır. Tabii ki bu tarz işlemlerde mutlaka kısa vade alıp çıkmanız arkadaşlar. Buradan yüzde üç yüz, yüzde beş yüz yükselişi değil. Buradan aldığınız yüzde onluk, yüzde yirmilik bir yükseliş alıyorsanız kar cebe yakışır arkadaşlar. Yani bin liralık alım yaptıysanız iki yüz lira veya yüz lira kazandıysanız Allah bereket versin deyip ayrılmak gerekiyor. Şu an için R A T'ı da bu şekilde paylaştık arkadaşlar ama bir seksen dokuz seviyesinin altında e, gün kapanışları, hatta on iki saatlik kapanışlar bu seviyenin altında kalırsa hemen stop olmanız, zarar, zarar kes yapmanız lazım. Bu seviyeden de kademeli bir şekilde alım yapılabilir. iki dolar seviyesinden aldınız. Daha sonra bir doksan beş, bir doksan baktınız geri çekiliyor. Stop olup kapatırsınız arkadaşlar. Teknik çalışmamış olur. Şu an için üç tane altcoin arkadaşlar. Bunları paylaştık. Tabii ki bu tarz e, paylaşımlar devam etmek istiyorsak mutlaka yorumlarla destek vermenizi istiyorum. Yorumlarda yazmanızı istiyorum. Tabii ki bazen e, çoğu zaman dönüş yapamıyoruz ama e, dönüş yapılacak yorumlar olursa mutlaka cevap yazarız arkadaşlar. Fırsat bulur isek. Tabii ki bazen de e, özellikle kaldıraç tarafında işlem yapan arkadaşlarımız için de vadeli tarafta da altcoin analizleri paylaşacağım arkadaşlar. Bitcoin videosunun arkasında. Şu an için söyleyeceklerim bugün için bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.